Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda Kral Yengeç Tik alacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada var, görüyorsunuz. Yani güzel, indirime düştü. İndirime düştü, vakit alacağım demiştim. Ve indirime düştü. Alıyorum. Evet arkadaşlar, alıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı lütfen unutmayın. Kral Yengeç Tik'i izninizle alıyorum. Bitti. Gitti. Kral Yengeç Tik. Tik. Kral Yengeç Tik arkadaşlar. Yani güzel. Benim sevdiğim bir kostümdü zaten. Evet, izninizle bir maç atmak istiyorum. Atalım mı arkadaşlar? Atalım. Zaten harita buna uygun bir harita. Evet. Evet. Hemen Kral Yengeç Tik'ini aldım. Evet, ultimi almaya başladım arkadaşlar. Ultimi yolladım. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar. 722 canım kaldı. Ama bayıltacağım onu. Evet, git bakalım. Evet, yenildik ama ikinci olduk. İşte Kral Yengeç Tik. Evet arkadaşlar, video like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İzninizle kapatıyorum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.